Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Mainz sıfır beş ve Hoffenheim arasındaki maça tansiyon ve heyecan hakim olacaktır. Bu sezon Mainz sıfır beş, defansif yapıda bir oyun sergileyerek rakiplerine karşı direnç gösteren bir takım görüntüsü çiziyor, ancak kritik anlarda topu ağlara göndermekte zorlanıyorlar. Diğer yandan, Hoffenheim, hızlı hücum futbolu ve geniş alanları etkili bir şekilde kullanabilme yeteneğiyle öne çıkıyor. Buna karşın, defans hattında zaman zaman organizasyon problemi yaşadıkları gözlemleniyor. Bu maçta, bu iki farklı stilin çatışmasını ve bunun nasıl bir maç dinamiği oluşturacağını görmek oldukça heyecan verici olabilir. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta kırk beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.